Hani cayır cayır yanan bir ateşin üstüne su dökersin ya. İşte öyle oldu yüreğim. Ondandır bu sersemliğim. Dalıp dalıp gidişim, düşünceliliğim. Yangın artığı yüreklerde yeşerir mi sevda filizi? Alışamadım yokluğuna, kalmadı ardında izi. Ondandır bu şiirlerim, şarkıların hüzün dolu gizi. El açıp yalvarsam Mevla'ya, kavuştur diye bizi. Olmayacak duaya nefes tüketmektir bu. Ondandır suskunluğum, ondandır durgunluğum. Ümitlerin peşinde koşmaktan kalmadı mecalim. Ondandır yorgunluğum, ondandır bu halim. Kırılan kalp eskisi gibi olmuyor. Ah, o ilk duygu, o ilk iz, göz göze ilk geliş, yok mu şu kahreden bitiş? O duygu bir daha yaşanmıyor. Hani telefonun çaldığında ondandır diye atılmıyorsun ya artık. Biliyorsun ya artık onun olmadığını, olmayacağını. Ondandır yürekteki bu hüzün, eğik gezen bu baş. Ondandır sineye bastığım taş. Oysa uğruna canımı verirdim. Ben sevdim mi öyle, ölürcesine severdim. Ondandır işte, ondandır ben dostun düşmanın gözünde delinin biriydim. Hani, hani alev alev yanan bir ateşin üstüne su dökersin ya, öylesine yıkıldı seven yüreğim. Ondandır bu sersemliğim, dalıp dalıp gidişim, düşünceli halim ondan, ondandır, ondandır.